Evet canlarım, herkese selamlar. Benim uzun zaman oldu video atmayalı. Tekrardan geri geldik. Umarım bu şekilde ilerleriz. Destemiz bu şekilde bugün. Gördüğünüz gibi büyücümüz var ve goblinlerimiz var. Büyücü güzel bir buff aldı mı almadı mı göreceğiz onu. Hani buff aldı ama gene de göreceğiz. Goblinler de yeni geldi. Daha doğrusu hiç kullanmadım. Gerçekten sizlerle beraber şu an maçlarda bakacağız. Destemiz bu şekilde. Hani havaya karşı da iyi. Yer kartları bir tık sıkıntı gibi ama bakalım gene. Hani hayırlısı. O da ödüller varmış. Şu ödülleri de sizlerle beraber açalım bakalım ne gelecek. Evet. Aa, emoji varmış. Bu ne? Olsun, yenir. Şurada 10 tane şey varmış. Evet, ilk maçımızda hızlı bir şekilde o zaman geçelim. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Görelim. Evet. Yine yabancı bir rakip. Yine Asyalı bir rakip. Şöyle bol şans diyelim. İskelet fıçımızla başlayalım. Bakalım goblinler nasılmış? Çok merak ediyorum. Çok hoşuma gitti. Kraliyet Devi oynamıyorsun umarım. Ama goblinleri kuleye kadar yetiştirebilsek güzel oluyor. Yoksa yetiştiremezsek sıkıntı. Evet, Kraliyet Devi. Şu arkadan büyücü atsak acaba bakalım buff'ını da görmüş oluruz hem. Ya alev topu atacak. O ayrı mesele. O ayrı mesele ama sadece denemek istiyorum ya havadan ne olduğunu. Ya pek göremeyiz şimdi tabii. Arkada doğru dürüst kart yoktu. O da ayrı mesele. Tekrar şöyle iskelet fıçımızı gönderelim. Hatta bununla beraber şöyle bir goblinleri de gönderelim ya. Şöyle halen daha bekliyorum. Yeniden gitsinler bakalım ne olacak. Bir tane vurulan var ya, adamsın. Süper. Evet, yeni Kraliyet Devi geldi. Şöyle bir hayalet atalım bu sefer. Adamın alev topu var. Ancak şey yok. Ne onun ismi? Tomruğu yok. O yüzden şunu atabiliriz şu şekilde. Atmamıza gerek var mı böyle? Hayır, gerek yok aslında. Şöyle iskelet fıçımızı gönderelim. Şuradan goblinlerimizi gönderelim. Tekrar doğarlar muarlar. Doğsunlar. Vallahi bir tanesi gitti kuleye. Hatta özellik basalım şimdi. Her bastığımızda 4 tane çıkıyormuş. Bak ben bunu yeni öğrendim. Nasıl yeni öğrendim? Şöyle. Şimdi size göndereceğim, bir tane daha goblin atayım. Adam maçı saldı bu arada. Ben sadece göstermelik yapıyorum. Mesela goblinleri şuradan atayım. Hemen ölsünler Kraliyet Kulesi'ne. Kraliyet Kulesi. <laughs> Şive kaydı ya.
Aga bak mesela şurada dönüyor ya. Bir. Hani bir şimdi ikincisi çıkacak. Şimdi üçüncüsü çıkacak falan. Hani kaçıncı saniyede basarsan o kadar adet çıkacak gibi hissediyordum ben. Hani öyle bir şey olacak gibi hissediyordum ama öyle değilmiş meğersem. Her bastığında 4 tane istediğin zaman bas çıkar falan muhabbetiymiş. Daha iyi bence. Şöyle gene iskelet fıçımızla başlayalım. Bakalım bu deste iş yapar mı acaba bu sezon diyeceğim de çok zor ya. Ha, desteği de zaten kimse kullanmıyor. Biliyorsunuz hani bu aşırı benzer. Aşırı benzer ama büyücüyü yeni aldık desteğe. Bir de goblinleri aldık. Bakalım göreceğiz. Hayaleti sırf evrimi dönsün diye attım. Evet, prensi varmış. Niye soru işareti atıyorsun kanka? Şöyle şunları atalım, o bir tane goblin ölmesin. Tamam, güzel. Hemen basacağım özelliği bu arada. Yok, hemen basmayalım. Bekleyelim. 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 Ha, şimdi basalım. Tamam, fena değil. Şöyle bir kayıt hayaleti. Zıplama kanka. Zıplama zıplama zıplama. Tamam, güzel. Çok güzel hatta. Aslında var ya bu goblinler süpermiş ha. Ben çok kötü gözüyle bakıyordum. Gerçekten güzelmiş. Bak gene atacağım ya. Çok sevdim şu an. Bak oklar attı durduk yere. Tekrar basıyorum tekrar çıkıyor ya. Boş boşuna oklar attı mesela şu an. <laughs> Güzel güzel. Aslında prens o iskeletleri gitse çok güzel olurdu. Aa, yarasaları yanlış attı. Ama kuleyi alamayız. Haydut atacak ya bence. Atmasa bile ne atarsa atsın o kuleyi alırız şimdi. Şimdi ama bak. Yok, alamadık. Okları atar mı? Gene basarım özellik. Aga bu adamda kafa yok bu arada. Yine prens atar. <laughs> Hile gibi kart, yemin ediyorum hile ya. Oyna mı bu saatten sonra birader? Allah Allah. İlla geleceğim diyorsun. İlla saldıracağım diyorsun ha. Bomba kulesi atalım, bomba kulesi. Ama bak benim desteğe, gerçi benim desteğe şu anlık iyi ya. Özellik basmadık büyücüye, bir şey olmaz. Şöyle bir iskelet fıçısı atalım. Çok iyi. Süper. Hasar almadık. Çok iyi.
Bence çok iyi. Çok güzel kazandık. Ya ne sinirleniyorum birader. Allah Allah. Evet, sonrakimizi de bulduk. Bakalım kim geldi? Aha, Alex. Bol şans. Eski maziyi hatırlattı ya. Şimdi Alex. Güzeldi. Elit patlar mı buna? Neyse. Şöyle bir varil atalım. Kar topu mu? Oğlum şeytan... Neyse, şeytana uymayalım. Aha. <laughs> Oğlum bu ne? Tövbe tövbe. Şu an iki taraftan goblinleri böldüm. Tamam mı? Oğlum ne alaka? Bu öndeydi. Bu niye arkaya atladı? Neyse basayım özellik ya. Bir şey olmaz. Aha, şarjımız azaldı vallahi. Yok öyle dünya aslan parçası. Dart bir tane vur be kanka kuleye. Aferin lan. Sonunda bir işe yaradın ha. Şimdi buradan hayalet atsak sağa çekecek. Buradan atsak zaten sağdan atacak. En iyisi en köşeden atalım. Onda da bomba kulesi var. Ne yapacağız biz? Büyücü atalım. Adam buz golemi sattı. <clears throat> Bomba kulesi. Evet, mantıklı. Vurma lan slasher, vurma. Gene aynı hata yapar mı buz golemiyle? Yapmadı. Oğlum bu niye kadar zorluyor bizi ya? Hayırdır lan? Bir tane vur lan. Heh, aferin Barbar. Ay senin ben bomba kuleni.
Oğlum öldürün lan. Bomba kulesine gitme. Gitme gitme gitme. Tamam çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hayır ya. <laughs> Adam korkudan. Oğlum harbi ama bak bir yandan güzel iş yapıyor ha. Aha çok güzel büyücü. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Ya sen nesin böyle? Halen daha ölmüyor büyücü. Oğlum ne lan bu? Kesin soldan atak yapacak ha. Harbi diyorum kesin soldan atak yapacak. Yapmadı iyi bari. Ortaya tahmin eder mi acaba Dart Goblin'ini? Şey atıp. Ya. Oğlum sol tarafı ne yapıyorsun? Şş. <laughs> Sol tarafı unuttu herhalde GG. Çok güzel. Evet beyler video bu kadardı. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Yarın bakalım inşallah daha güzel video ile geliriz. Yarın zaten büyük ihtimalle nihai şampiyon oluruz. Aleyküm selam kankam. Aleyküm selam. Videoda şöyle yazalım. Aleyküm selam. <clears throat> Ödül varmış şurada. Onu da alalım. Dediğim gibi yarın nihai oluruz. Daha güzel maçlar döner. Hepinizi seviyorum. Açıklama kısmına da desteğin linkini bırakıyorum. Oradan isterseniz kopyalayabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.